üç bin, altı bin olmuş.
Ya ben de hassasiyeti arttırdım. Fareyi sağa doğru çevirerek sıkmaya başlıyorum. Adamlar direkt ölüyor zaten. Kafasına yanlışlıkla gidiyor. Bayağı alıştım yani. Yine geri düşürmeyeceğim abi. Fareyi ben çeviriyordum. Duvarın yanına kadar gitmiyor. Şimdi çeviriyorum, arkasına dönüyor adam.
Hı hı.
Ya ben söyleyeceğim ama karşıdaki niye hala seçmedim?
İşte.
Seçti ya. Harita ne?
Bir de derecesiz.
Ascent. Tamam.
Abi dün baktım senin şey sıfır daha gold. Onu yirmi dört yaptım.
Gördüm, jetle mi almışsın?
Ha. Dün bir akıyoruz abi ama görmen lazım. O kadar ısınmışız ki oyuna odaklanmışız.
Kimle? Mustafa'yla mı girdin?
Yok abi dün Mustafa'yla girmedim. Dün değil önceki gün girdim Mustafa'yla.
Ha.
Dün bir takım buldum abi. Arkadaşlar bayağı iyi oynuyor. Hepsi gold. Dedim direkt rank girelim, şunu yükselteyim, sıfırda duruyor. Ya arkadaşlar da bayağı güzel oynuyor.
Rank mı düştün abi sen?
Eklemişsin arkadaş olarak zaten. A G T miydi? Bir şey vardı.
Evet abi onlar onlar. Adamlar bayağı güzel oynuyor ya. Kar- Bizim takıma bir tane de elmas geldi abi. Mük. Adamların içinden geçtik.
<laughs>
Bir de Icebox gelmez mi? Benim en sevdiğim map.
Dün dün full biz akşam dün Mehmet akşam biz full Icebox oynadık.
Aa orayı ben de seviyorum. Abi güzel. Ne diyeyim? Aldatmışsınız ben. Dün Burcu geldi mi abi?
Abi.
Ben onu merak ediyorum.
Yok, gelmedi.
Ha, ödevi vardı da bana yalan sıkıp size mi geldi onu merak ediyorum.
Geliyorlar, geliyorlar, geliyorlar.
Buraya bakıyorum.
Aa be konuşurken gittim.
Abi shift.
Girdi içeri galiba.
Ya yok artık ya. Kaskı var adamın amına koyayım. Nasıl oluyor?
Kamera attı. Arkada şey var abi. Hep.
Burası.
Killjoy bizden ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aa kafama yedim.
Spike yerleştirildi.
Oğlum ben de kafama yedim lan.
Beşli bela.
Kafama yedim lan.
Tek attı abi bana resmen.
Jetleri naz yapıyor galiba. Peki öyleyse.
Böyle olmaz abi. Ben gideyim bir ölüm <laughs> maçına girmem lazım galiba.
Damon sende şöyle bir tipleme var. Acı atıyorum abi videosunu biliyorsun ha. O tip var.
Biliyorum abi.
Ney? O video ne lan?
Şu an konuşurken onu hissettim.
Asansörde dede konusu ne? Ben onu anlayamadım.
Abi e, yayındasın değil mi?
Abi iki tane de de asansörde.
Yayındasın abi, anlatılmaz. <laughs>
Bence de.
Topluluk kurallarına aykırı.
Yine B'ye giriyorlar.
Geliyorlar yine aynı yerden ya.
Şortu kapattım abi dönerlerse diye.
Silah çekmiş. İkisinde vandal vardı.
Kapattım beni.
Aa, bomba çıktı.
Mid girdi.
Mid dönüyor.
Abi bana can lazım, siteden yollayabilecek misin?
Yollayamayacak. City'yi kilitlediler çünkü.
Ayakta kalan son oyuncu.
Korktum lan.
Tüh, bir tane adam vur lan.
Tertemiz.
<laughs>
O ne oğlum?
kırk sekiz yirmi iki.
O ne ya? O nedir abi? Adamın vuruşa baksana.
Onlar birer pil ve benim şarjım hazır.
Neyse Yusuf.
Ben bu deliliği yapmazsam olmaz.
Teçhizat lazım.
Ejder atayım sana, sen bir bela at.
Teşekkür ederim.
Yanlışlıkla gene geri attım. Bak. Sürekli tuşları karıştırıyorum abi bu aralar.
Bunlar tekrar garaj gelirse mahvettim onu. <laughs>
Skandal.
Önüm var.
Abi bu cidden hile ya. Ya ya hile ya da şey Smurf. Bu kadar da olmaz lan.
Smurf ya.
Geliyorlar bizden.
Girdi mit girdi.
Baksana. Vibe şey Killjoy vuruşunu gördün mü?
Aynen gördüm. Bak şimdi. Mehmet, Mehmet'e bak.
Burası. Burası. Ayakta kalan son oyuncu.
<laughs>
İsabet ettiremiyorum ya.
Aa yüz kırk dört ya.
Abi Jet'i Jet'i gördün mü oradan kafasını koşa
Jet'te bir şey var. Gördüm.
Aga içinden geçiyor mermi ya.
koşa sıkıyordu.
Geçmiş verilere bir bakalım.
Dalga geçiyor benimle resmen.
Hakikaten bildiğin dalga geçiyorlar abi.
Çok açım da bir şeylik var ya.
Grubu kim kurdu?
Sen abi.
Ondan dolayı olabilir.
Olabilir.
Bir dahakine ben kurayım abi o zaman.
Vallahi. Bir tane adam vurduk la şuna, o da ben.
Çekilin yolumdan.
A giriyor.
Tamam.
Ah. Ah.
Abi midde var galiba.
Sen mite bakmıyor muydun?
Short geçti.
Ben şu B, B tarafına bakıyorum abi.
A girdi.
Spike yerleştirildi.
Geldim geldim, sakin ol Mehmet abi.
<laughs>
Nasıl sakin olayım iyiydim.
Bakın şimdi.
Hadi be.
Görüş kısıtlanıyor.
Bir de onu atabileydin iyiydi biliyor musun?
Vallahi.
Sevle ya olmadı.
Bir düşman kaldı. Dört.
Sevle sev. Sev. No time sevle.
Tek tabanca.
<laughs> Yorum ne yapmaya orada kaldı Allah kahretsin.
Damon o bıçağı görmedim ben. Bak öyle sayıyorum, haberin olsun.
Eline sağlık.
Hangi bıçağı abi? Elimdekini mi?
Ulti attın ya daha demin. Hatta atamadın ya.
Ha, o- onu mu abi?
Sova'ya ben kaydını bile aldım. Klip bile aldım.
Abi ısınamadım ya ondandır ya.
Ya bahane ya.
Elindeki onun mor rengi.
Vandalımı ver abi.
<laughs> Ben mid bakacağım ya şuradan.
Sage B'ye duvar atabilir misin?
Ay.
Tabii ki de.
<laughs>
Çocuk
Olabilir.
kız sesi mi çocuk sesi mi onu algılayamadım ben.
Sarmal bomba yolda.
Karışık. Sanırım A giriyorlar.
Sarmal bomba çıktı.
Abi A'ya yaradan mı bakıyor? Hayırdır inşallah.
Abi mid iki.
Düşman var.
Yusuf çıksana.
Koşuyor.
Mid iki.
Girdiler ha.
Senin için.
Abi mid temiz, vandal olabilirsin.
Ben öldüm ki.
Spike yerleştirildi.
Sen saklandın, adamlar beni vurdu.
Jet,
A girdi ha.
Bir düşman kaldı.
Jet burada bir yerde ya.
Cover.
Bak ben dedim. Çöz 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 çöz.
Çöz çöz çöz.
Peki.
Önüne çıkacak.
Gelmez o abi. Önüne çıkacak galiba ama. Gelmez herhalde.
Biz çok daha kötülerinden.
Onun B'den sesini aldım ben onu.
Abi ejder alayım abi.
Teçhizat lazım. Teşekkür ederim.
Burada ne pazarla dönüyor?
Bana silah alacak var mı ya?
Teçhizat lazım.
Kijoy silah alabilir misin bana?
Teşekkür ederim.
Tabii ki.
Sağ olasın.
Killjoy'da da para yokmuş ki.
Yok da dört bin sekiz yüz vardı.
Abi beni izledin mi sen önceki ha?
İzledim.
Mid'dekileri nasıl düşürdüm ama?
Ben öldükten sonra düşürdün.
Sarmal bomba yolda.
Ya eyvallah ya. Vallahi sağ olasın.
Abi can lazım.
Be.
Geliyor.
Ya Yusuf mide bak artık ya. İki eldir senin yüzünden ölüyorum bak.
Tarek gitti.
Abi pikleme sen şurada ya.
Adamı vurdum. Sky'a yüz kırk beş vurdum.
İzini buldum.
Sen pikliyorsun diye kaçıyorum. Ben çıkınca ölüyorum.
Nereden vurdu abi?
Önünden. İçeri girdi artık.
Garaj.
Garajda.
Bir içerisi bir garaj.
Namussuza bak sen.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Spike burada.
Tam sağında olması lazım.
Son otuz saniye.
Sesini duydum ben.
İşaretledi bak.
Ayakta kalan son oyuncu.
Lan tam bana bakıyormuş ha.
Oh be.
Oradan gelmez bence.
Duydun sesi.
Ya vuramayacak dedim var ya.
Bravo.
Kaçırdı ya, vuramayacak.
Alman disipliniyle dalga geçiyorsunuz ama tasarladığım cihazları kullanmayı
Can abi.
Efendim?
biliyorsunuz.
Bir acaba vandal mı istesem bana?
Teçhizat lazım. Teşekkür ederim.
Sevdim nedense.
Ne?
Sevdim diyorum. Mavi mavi bıçağımla uyumlu geldi de.
He. <laughs>
Benim baltam yok şu anlık ya. Bugün biter inşallah ölürüm.
Alarm botu çıktı.
Hacı rushlayacağım mı rushlamayacağım mı ona göre duvar atacağım.
Abi diğer kazanırsak operatörünü alırım Can abi.
Ya yok yok rushlamayacağım, sen koy da. Adamlar rushlamasın diye atıyorum ya. Flash atıyorum adamlar rushlamasın diye.
Ay. Mit, mit
Sarmal bomba yolda.
Geldikleri zaman çok fena geliyor ya.
gösterme Mehmet abi, gösterme orayı hiç. Dedim ben sana gösterme diye.
Spike A'da düştü.
Siktir git ya.
Sakalımız yok ki sözümüz dinlensin abi.
Sana demedim ya.
<laughs>
Titriyecekler.
Haydi.
Spike burada.
Bir düşman kaldı.
Üf be.
Bravo.
Az daha vuramıyordu yemin ediyorum.
Odin çekmişler.
Vuramıyordu.
Şekerli.
Kutsal kebap demiş ki rank.
Can abi bir operatör.
O zaman bunu yazmamız lazım.
Kanka ra- rangımız karışık.
Teçhizat lazım. Teşekkür ederim.
Ejder takılı değil, yağmacı takılı.
Yazdım bir kenara.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Yağmacı güzeldir.
Ha sen onu düşürürsün böyle ya.
Ağzına sıçacağım abi onun. İçimden geçeceğim, iyi izle.
Sen onu böyle düşürürsün, ben takılırım onunla.
Duvar sen yine de at. Ee, adamlar rushlamasın diye flash atacağım ben.
Tamam. Operatör düşünce düşünme, sahibi var onun.
Alarm botu kuruluyor.
Değil mi?
Bura yok ya.
Falan.
Ya ananı s- bak bu sefer de sağ soldan çıkıyor abi ya. Adamı yaptı lan.
Kardeşim bak bu kadar.
Spike ortada düştü.
Ne söylüyorum sana. Mid var. Mid'den B'ye girmeye çalış.
Bir düşman kaldı.
Hayır, midde operatör var, alırsınız abi.
Pazar iki. Ay pardon bir. Can abi mid'de operatör var. Damon kullanamıyor. Bana verir misin abi?
Arkanda abi.
Abi sağ tarafında operatör olacak.
Işıldayanın gücüyle asla aşık atamaz.
Abi arkanda pazar. Pazarda operatör olacak, alır mısınız?
Aldım ben de. E, buraya atıyorum.
Karşılık vermekten çok
Burası.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Al işte, terbiyesiz çaldı. Neyse oyna abi.
<laughs>
Oyna oyna al al.
Çaldı çaldı.
Abi sen bana bir vandal atsana Can abi.
Te teşekkür ederim.
Çalarım acını.
Sen geç miydi abi? Yargını dağıt hadi. Sana güveniyorum.
Kim, bana mı?
Yok. <laughs> Sana hiç güven olur mu abi?
<laughs> Taba bas görürsün.
<laughs> Bakıyorum abi. Eşit zaten.
Tek kilim var, o da operatörle lütfen.
<laughs>
Onu da Damon'dan yalatmıştım.
B mi?
A yok B. Mid var bir de.
Az da öyle.
Spike ortada düştü. Gözlerini kapatalım. Bir düşman kaldı. Tertemiz.
Bana bir neredesin abi? Sen arkamdan bana can vermen lazım.
Hocam iki kill de bize salın da biz de gelişelim.
Neredesin abi?
Ben middeydim kardeşim, hayır.
Ne anlamadım?
Diyorum ki iki kill de bize salın da biz de gelişelim.
Olur. Base'de duralım.
Bir de olur diyor.
Yok e, o biraz bencil. <laughs>
<laughs>
<laughs> Bir olur diyor bir de Can abi.
Sonradan ısındık biz ya.
Her zaman ya, ya bu el yardırsın ya.
Alarm botu çıktı.
<laughs> Kapatma ya. Hadi kendime güveniyorum ben.
Gel istiyorsan Killjoy
Orada.
Yürü
buraya sen bak.
Kapatma.
atsana şuradan bir flash şu camdan.
Tamam. Tamam tamam. Atacağım. Bekle ama dur sen yeme şimdi.
Değil mi? Önüne buz atacağım ben.
Abo hepsi burada.
İzini buldu.
Can versene Sage.
Al.
Gel gel gel.
Neredesin abi, gelin.
Arkamdayım.
Spike saldıran başlangıcında düştü.
Spike,
Abi göster kendini.
Aa.
Bu gel gel buraya gel buraya gel abi.
İyileşti.
Spike burada.
Spike burada zaten base'lerinde.
Gözlerini kapatalım.
Spike mı orada?
Evet abi.
Gelin.
Bir düşman kaldı.
Lan yemin ediyorum takılıyorum öyle ya.
Eline sağlık abi.
İki kilim var, ikisi de operatörle. İkisi de Damon'un operatörü.
Bir derin nefes alın.
Killjoy benim yüzümden öldün galiba.
Kalpleriniz kulağımda çınlıyor.
Yok hayır, ben Odin almış karşı taraf, o yüzden öldüm.
Can almaya gittim ben, yoksa öldürmezdim.
Killjoy kız mı erkek mi abi bir sorsana.
Abi kız mı erkek mi yani? Bebe mi kız mı? Hala anlayamadım. Çok sinir bozdu.
Atsana bir daha flash kanka.
Tamam.
Sinirim bozdu, anlayamadım. Karşımdaki kim çözemedim.
Hemen atıyorum. Bekle ama.
Kanka. Şu taraftan atsan daha iyi işler bu arada.
Tamam.
Orada ca- can almasaydım Killjoy öldürürdük onları da.
Sen bilirsin.
Hazır ol. Hazır ol. Atıyorum bak. üç,
At.
Alarm botu
iki, bir.
Ne görecekler ki?
kuruluyor. Çekilin yolumdan.
Bura yok.
Ha, yapma yapma.
Gel be.
Ege. seksen vurdum. Cypher'a.
Git.
Ah be ya of.
Be.
O şey sapladı.
Siktir ya, ciddi olamazsın. Karışık geldiler. Killjoy ulti kullanabilirsin istiyorsan.
Abi sola gösterme abi. Sakın bak sola gösterme ölme. Bak girsinler zaten. Zorlam- zorlamaya gerek yok.
İşte geliyor özel harekat.
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyun.
Kolumu düşürdüm.
Joy ne yaptın?
Kolumu düşürdüm.
Kanka bence sen pazarda unuttun kolu.
Erkek tamam.
Galiba.
Erkek.
Ay ben de aynı yere kolumu düşürdüm.
Nice try.
<laughs>
Killjoy ultiyi hatırlatmıştım ben sana da.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Paraları harcayın. Cehennemde banka yok.
Ya ben kill alamadım.
Abi Phantom'da ne takılır Can abi Phantom'da?
Doğru düzgün oynayamıyorum.
Değil mi? Sen şunu gördün.
Anomali.
Atsana abi.
Baksana
Yok abi bu ne?
Teçhizat lazım.
bizim adamlar hep yardırdı.
Neyse neyse sıkıntı yok. Hadi bakayım.
Atayım mı aynı flash?
Kendime güveniyorum. Yok kanka mitteyim ya.
Tamam.
Sen o operatörü gördün mü ben de hiç?
Ben A ses kasacağım. Büyük ihtimal B'ye girerler
Gördüm abi.
Benim ağamı.
yine.
Abi o kadardır da görüşmüyoruz falan değil yani.
<laughs> Gene beyaz oynuyor.
Arama yapıyor. Arama yapıyor.
Ya söyleyeceğim şimdi abi ben bunu ama.
Ay yanlış attım duvara.
Abi Can abi korurken midden beni revive'leyebilirsin bence.
Ay Can abin öldü. Sky kırk. Mehmet vursana.
İsterim abi.
Görmedim abi ya. Hayır, haritaya bakarken hep başıma geliyor bunlar.
Ben de haritaya bakarken öldüm ya.
Spike B'de düştü.
O ne lan?
Ayakta kalan son oyuncu.
O nereden geldi lan?
seksen altı sayı.
Yok artık.
Jet nereden geldi?
Abi biz kazmayız bak onu net söyleyeyim de.
Bunlar nasıl?
Vuramıyoruz.
Taraf değiştiriliyor.
Ölmeyin. Onların canını istiyorum, sizin değil.
<laughs> Tabanca atın bana ya.
Jet seni vuramadı Yusuf. Sen de onu vuramadın.
Babanca nasıl?
Abi bende operatör var. Vandal olsa kesin vurmuştum.
A mı girelim B mi girelim?
A mı denesin?
Ya mid gidelim boş ver abi ya.
Tamam o zaman.
Abi onun kesitini Allah aşkına alsana ya.
Alacağım. Sen de vuramadın. O da.
Ben de vuramadım, hatırlatırım abi.
Jet'in klibini bile aldık.
Yüzleri kızarsın.
bin iki yüz V P'ye mi kırk beğeniyorsun abi, hayırdır?
Abi şimdi abi şimdi ghostlarlarsa.
Yapma işte bunu. Yok mu arkadan yememiz?
Dolduruyorum.
Ah bu şekilde yememiz yok mu?
La gelinsene girdim. Niye bakıyorsun Jet?
Dolduruyorum.
Sky atmış.
Short short.
Kör oldum.
Canım yok. Sova burada.
Düşman yerde. Bir düşman kaldı.
Sova B'de.
Buldum seni.
Öldü.
Yusuf'a da kızınca bela atıyor ha.
<laughs> Abi ben çok büyük bir kolsuzlukla oynuyorum ya.
Burada boyutlar arası dokuz
Şu mouse'un D P'sini düşürmeyecek.
Lan ben içeri girdim öldüm. Mid dediniz girdik.
Dedik abi işte biz de arkandan. Şurada ghostlar alacaklarsa.
Ya ben de bu seti çektim işte Can.
Ahşap ghost mu olur ya?
Al işte.
Silah var.
Çok ayıp ya. Alındım, gücendim.
Çok eğleneceğiz.
Ahşap ghost mu olur ya? Aa. Yanlış mı abi?
Taret
Ne görecekler?
Ortada düşman görüldü. Dolduruyorum.
Abi arkamız gelebilir bu arada.
İki kişi arka geliyor, iki kişi arka geliyor.
Spike B'de düştü.
Burası. Burası.
Arkada geldiler.
Ayakta kalan son oyuncu.
Solun da geldi, öldün sen.
doksan da vurmam ya.
Tam kafadan. Mesaj verildi.
Hepsi arkanda.
Reyna doksan. Tam X'de low.
Üçü yerde.
Al Spike'ı koş, al Spike koş.
Helal.
Jet'e altmış vurmuşum. Gördün orada. Mid'de.
İkisi de midde abi. Kapat mıydı?
Reyna doksan vurmuşum. Kurma bence, kurma. Daha var. elli saniye. Sakal uzatacağım.
Spike yerinde.
Bırak abi sakalı.
Bir düşman kaldı.
Sağından geldi.
Aldık klibi. Shift shift. Bekle.
Eline
Aldık klibi.
Ay, aldın mı abi klibi?
Aldık aldık klibi.
Herkesin aleti çalışıyor mu?
Kızdırmayın lan beni.
Kontrol edin lütfen.
Bak bu Ghost'u niye aldım biliyor musun?
Abi bir ejder alayım Can abi.
İşte bu yüzden aldım kardeşim.
Teçhizat lazım. Teşekkür ederim.
yirmi lira para olmuş.
Yo abi Haşat'la daha güzel oynardım.
Asil Spectre var, istiyorsanız atarım.
Eee Damon <laughs> benden şu spike alsana bir.
Yo almıyorum, ben sana küstüm abi. Sen benim spe- şey Haşat dedin silahımı.
Adam bela üstüne bela attı ya.
Sakin oluyoruz, hayatta kalıyoruz. Tamam?
Abi belki durumumuz yok. <laughs> Çokçular gibi ağlayalım mı?
<laughs>
Var burada Yoru, dikkat et.
Dolduruyorum.
Ya körünü
Gözlerini kapatalım. Ne görecekler?
Gel gel abi gel.
A'da düşman görüldü.
Bir düşman kaldı.
Sky mid'deydi abi. Ya arkadan gelecek ya buradan.
Geliyor.
Ejder farkı bak.
Damon hayatımı kurtardın, az daha ölecek.
Ben bir karbon atmışım.
Bir de bloklamasam mı?
Yani işte
Ben bir karbon atmışım.
Alman disipliniyle dalga geçiyorsunuz ama tasarladığım cihazları kullanmayı biliyorsunuz.
Çok kötü karbon attım.
Mehmet abi sen bizim silahımıza çöp dersin. Biz sana hayatınızı kurtarırız işte böyle.
Ya.
Allah.
Oy Mehmet ne yaptı öyle diyor. Burcu yazmış. Aa. Burcu al klibi.
<laughs> Sen almadın mı hala klip Allah kahretsin.
Ben aldım, dakikasına baktım. Yayın sonrası alacağız. TikTok'a atacak.
İzini buldum.
La çık, öldüm la. Mehmet kaldırsana beni ya. Küreği alıp.
Abi eee
Küreği alıp kaldırır mısın?
şey,
Adamın yüzünden öldüm ya.
Görevin daha bitmedi.
Yine aynı.
geldim.
Gözlerini kapatalım.
Abi buraya gelmeyin.
Spike kuruldu.
Ben bir geçebilir miyim?
Sarmal bomba yolda.
Geç kanka.
Short var abi. Short'u var. İkisi de evin açacak.
Bir düşman kaldı.
Elinize sağlık.
Çok iyiydi.
Sarmal bomba çıktı.
Burcu mu Twitch'te?
Ama bilirler mi?
Evet. Oy Mehmet ne yaptı öyle diyor.
Kapat.
Çıktı. İzledi çıktı ama bize.
Yine mi o?
Da dalga geçiyorsun ben.
Aynen.
Senin gecikmen niye bu kadar yakın? Ben on, on, on saniye tutuyorum gecikmeyi.
Ben bakmadım ona. Aa. Gecikme gecikme yirmi saniye demişiz.
Siz fazla düşünmeyin. O benim.
Aa Burcu gitmemiş.
Aynen geleceğim maçınız bitsin diyor.
Aa hoş geldin.
Burcu ya- yayın nasıl baksana.
Abi can abi can abi
La üstüne geldi.
Ya.
Ne?
Kahveni iç iç.
Ben bir daha operatör oynarsam beni yesinler ya.
Tövbe ettin değil mi? Ben de ettim.
Canı çok az ya. Vuramadım fazla. Vurdum mu?
Burcu klibini almış mı? Bir sorsanıza.
Bir açın sessiz olun.
Spike kuruldu.
Üç can. Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Göremeyeceksiniz.
Ay abi onu söyler misin?
Ben demedim mi? Ben demedim mi size klip açın sessiz olun diye.
Aldık klibi.
Ölürsem çok üzülmeyin. Sizi tanımak güzeldi.
Ben Can abinin içini biliyorum ya.
Bu arada dosyalarımı da silin.
Abi neyse al.
Silah burada.
Neyse al abi. Mehmet abi.
Klibi oluşturmaya deniyor.
Senin, al çöp silahını al abi, çöp silahını.
Hoş bulduk. Ne yapıyorsunuz ya yuh.
Abi vandal versene.
Burcu aldın mı klibi? Bir bela. Ne istiyorsun?
Vandal abi.
Ama otuz saniyeden daha fazla sürdü o olay sanki. Dur bakıyorum.
Can abi her bela attı, attığında cömert düşüyor abi. <laughs> Sürekli bana
Bu senin için
<laughs>
silah atıyor.
kardeşim.
Yok la baktım param var senin.
Emin kaç istiyorsun?
Dolduruyorum.
Abi ölmedi.
Sen de orası.
Dolduruyorum.
Ne görecekler ki?
Kaç abi istiyor?
Öldü abi.
Ne görecekler ki?
Gidiyorum.
İlla zorlayacağım değil mi?
Kaçış yok.
Yapma.
Bir düşman kaldı.
Ay önüme çıktı.
Spike kuruldu.
Ay ay. Kötü bunlar ya.
Son sayı.
Yetişemiyorum demiş Burcu.
Dolduruyorum.
Aa son tur mu?
Üstlerine.
Yuh. sekiz kilim var ve bir tek bela.
Değil mi? Başta nasıl başta nasıl yendiler biz de biz şimdi çevirdik.
Aynen. O değil de
altı sıfırdan altı on iki yaptık abi.
altı sıfırdan altı on iki yapmak da sırf
Nice.
Çok hızlı gitti ya.
yoru kızdı diye
Mehmet abi.
Efendim.
çevirdik maçı. Ha.
Sen operatör oynuyorsun, ben Vandal, ben senden daha iyi oynuyorum abi.
Yok estağfurullah, ben bir şey yapmadım.
<laughs>
Hayda.
Seni kızdırdılar kanka hemen.
Yok ya ben kızmam.
Abi B açılıyor. Short ben de sen de aç açıl sen.
Gözlerini kapatalım.
Haydi ben göremedim onu.
Ben sana dedim B açılıyor diye.
Gözlerini kapatalım.
İçeriye dal.
Bu iş bende.
Spike A'da düştü.
Ne?
Ayakta kalan son oyuncu.
Az siktir karşıma çıktı lan adam.
Spike ben.
Ay sesi duydum dönmedim.
İki kişi vardı. Biri sağda biri soldaydı.
Dönemedim ya, özür dilerim.
Yok yok sıkıntı yok da. Lan içeriye bir girdim.
Ne gerekiyorsa yapılacak.
Adam karşıma çıktı. Tam şey bitti, ulti bitti.
Teçhizat lazım.
Kaçamadım da ya. Neyse.
Canı sağ olsun.
Abi bu Phantom atsana bana.
Senin de senin de.
Ceyhun beni bokluyordu da bir şey yapamadım.
Ne bir şey yapamadı abi.
Spike vereyim mi sana?
Tekine vurdum işte.
Spike
<laughs>
Abi Phantom atsana abi.
isteyen var mı?
Ben sana silah atarım abi, iste.
Teçhizat lazım. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Bir abi.
Bakayım Phantom'una.
Köşelere dikkat.
Ha tamam.
Direkt B'de girelim
Niye Phantom?
A- Fatih
biz. Flash
Gözcü
atacaktım da yok.
atarız.
yerleştiriliyor.
İyi savaş.
Kardeşim bu bir.
Ne görecekler?
Ay.
Yem çıktı.
İzini buldum.
Gözlerini
La beni şey yedi, ultisi yedi.
Dolduruyorum.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Burası.
Bir düşman kaldı.
Ben kaçtım. Öyle.
Öyle kolay kolay
Bravo.
İşte bu kadar.
saldıranlar kazandı.
Burcu abla geldi.
Üç kilim ne aldım?
Onlardan daha fazlasını beklerdim.
Burcu abla geldi.
Hoş geldin.
Hoş geldi.